ELAZIĞ DEVLET KLASİK TÜRK MÜZİĞİ KOROSU VE KÜRSÜBAŞI TOPLULUĞU MEVLANA'YI ANMA HAFTASI nedeniyle konser düzenledi.
ELAZIĞ DEVLET KLASİK TÜRK MÜZİĞİ KOROSU VE KÜRSÜBAŞI TOPLULUĞU'NUN periyodik konserlerinde Vuslat'ının 748. yıl dönümünde Mevlana Celaleddin Rumi anıldı. Nurettin Ardıçoğlu Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen konser, Elazığ Valisi Ömer Toraman'la eşi Neşe Toraman, Elazığ protokolü ve vatandaşlar katıldı. Topluluk şefi Kenan Çimtay'ın yönettiği konserde çeşitli eserler seslendirildi. Vali Toraman, Elazığ Devlet Klasik Türk Müziği Korosu ve Kürsübaşı Topluluğu'nu tebrik etti.
Malumunuz Elazığ bizim Türk kültürünün ve medeniyetinin taşıyıcı ana sütunlarından bir şehir. Dolayısıyla bu kültürümüzün ve medeniyetimizin unsurlarını bugün icra etmek ve geleceğe taşımak gibi bir misyonu da var koromuzun. Bunu da en iyi şekilde icra ediyorlar, yerine getiriyorlar. 748. yıl dönümünde o vesileyle bir araya geliyoruz. Onun düşünceleri, onun yaşayışı, onun fikirleri bizi bir araya getiriyor. Bu da medeniyetimizin bu topraklarda ne kadar kök saldığının en bariz işareti.